Nasıl geçti günün?
İyi.
Güzel. Eğlendin mi?
Evet.
Şu anda yoldayız. Rover almaya gidiyoruz bugün.
Evet. Oley, onu çok özledim ben.
Çok özledik değil mi?
Hızlıca görmek istiyorum. Yoksa seni öğreneceğim.
Yok, evet. Şimdi alacağız onu.
Bakalım.
Kiralık arabamızı bıraktık. Şimdi onu almaya gidiyoruz.
E şimdi gidiyorlar Rover'ı almaya. Bakalım nasıl tepki verecek Rover. <gasps> Rover! Rover!
Oh, he was
Rover! Rover!
not, um, no, he was great. He really was. He's just perfect. Like, we're gonna miss him.
Good boy.
Yes. İzle.
Tamam, izliyorum. Wow. <laughs> Özledin mi oyuncaklarınızı? Özlemiş misiniz?
Evet. Evet.
Evet Can. Seni çok heyecanlı gördüm.
Evet, çok heyecanlıyım.
Ama geç kaldım. Videoyu çekemedim seni.
Evet.
Niye heyecanlısın?
Bu yüzden küçük bir kahve makinesi aldık.
Tamam, içebilirsin suyunu.
Arzum Amerika'da çalışabiliyor. Ona özel fişini yapmışlar.
Evet, çok heyecanlıyım.
Artık Türk kahvesine doyacağız.
Soren, şimdi okul alışveriş yapacağız değil mi
Evet.
Maskeyi takmıyorsan bu
sana? Çantalar. Çanta ihtiyacımız yok. Gel bakalım. Burada beslenme çantaları gerek yok. Şu kulak kulaklığı zaten var değil mi? Kendi kulaklığına okey olur herhalde Can.
üç üç cepli diyor. Three pocket fold.
Ha, okey.
Bir kırmızı, bir yeşil, bir de başka bir renk.
Two pocket'mış bunlar. Şimdi three pocket bakalım. Şurada olabilir. Bakalım two pocket, two pockets. See if we have three pockets Soren. Bak bakalım üç yazan var mı? Soren, bunlar supply, supply box dedikleri bunlardan mıydı?
Galiba.
Onlar da işte, evet.
Buraya geldik ama sanırım burada aradığımız hiçbir şey bulamayacağız. Çünkü her şey bitmiş. Bakalım. Şimdi başka bir bölüme geldim. Burada daha çok şey var. Aradıklarımı burada bulacağım inşallah. Hmm.
Hiç okul malzemesi kalmamış. O yüzden sinirlendik, birbirimize bağırdık, çağırdık.
Merhaba.
Boya kalemi falan bile kalmamış. Neyse.
Ben.
Bir de başka bir markete daha bakacağız. Hmm. Ikea'ya geldik. Ee, birkaç bir şey bakacağız. Bakalım bulabilecek miyiz? Genelde Ikea'da bir buçuk senedir falan hiçbir şey yok yani. Ama göreceğiz.
Giren ve çok güzel. Kocaman evde değil mi?
Arel.
Kocaman evde.
Ikea'da yine tabii ki hiçbir şey yok. Şunu bulduk. Poşetleri koymak için. Ama genel olarak yine eksik. Ay, ne eksik ne demek ya? Genel olarak şeyler gelmemiş.
Çarp yaptım bana. Baksana araba alt kata oturdu. Araba alt kata ayakkabı koyuyor, üst kata oturuyor.
Bak kapamışlar buraları, gördünüz mü?
Anne burada işte. Anne bilmiyorum, sadece bakalım diyordum.
Tam bakıyoruz zaten anneciğim, bak. Bakıyoruz.
Oo. Şimdi çimen oynayacağız anne, çimen.
Bak şeyler bile kalmamış. Şimdi çıktık Ikea'dan, arabamıza geldik de arabanın yanındaki e, arabanın park edişini size göstereceğim. Şuna bak. Nasıl park etmiş. Şimdi Walmart'a geldim ben. Geri kalan malzemeleri Walmart'ta buldum. Target'ta hiçbir şey bulamadım. Ee, burada buldum. Bir de tam arabaya binecekken çok güzel bir şey gördüm. Size onu göstereceğim. Şuna bakın. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Çok güzel değil mi? Merhaba. Bugün e, Soren'in çalışma masasını temizleyeceğim. Aa, dolabın haline bak arkadaşlar. Bir arada dolaba girsem iyi olacak aslında. Evet, dolapta da çok o küçük gelen kıyafetler var. Yapmam gereken o kadar çok şey var ki. Neyse, bugünkü hedefim ama sadece masa. Dolabı başka bir gün çekeceğim. Bu masadaki her şeyi, altındaki, yerdeki her şeyi temizleyeceğiz bakalım. Sonucunu size göstereceğim.
Kaç saat geçti bilmiyorum. Tabii araya öğle yemeği girdi. Başka şeyler girdi. Ama eninde sonunda bitirdim. Size göstereceğim. Tada. Yeni okul yılına hazırız. Buraya çekmeceli storage yaptım. Bu büyük şeyleri sığdıramadığım için bu hala duruyor. Şunlar da zaten Soren'in okula gidecek olan bu seneki eşyaları, dosyaları. Bunların hepsi okula gidecek bu sene. Okul ihtiyaçları. Bitti. Merhaba. Bugün Soren'in okuluna gidiyoruz. Öğretmeniyle tanışacağız. Birinci sınıf öğretmeniyle. Çok heyecanlıyız. Bakalım. Gerçi biz Soren'den daha heyecanlıyız büyük ihtimalle ama. <laughs> Hadi gidelim. Evet, okula geldik.
So excited. Yeah, of course. All right. You excited? Back at school? There it is.
Ne?
Yeah.
Nice. This is where you're gonna be. So would you rather do a scavenger hunt first or put your supplies away first? What do you wanna do?
Wait, take a picture.
My supply. You think that one? Take a picture. Where should we take a picture? Up on the marker? Perfect. Yeah.
Yeah, Nico, my friend.
<laughs>
Oh, fun.
Dolapları çocukların.
Yep, and do you remember where the nurse's office is? Where is it? Right there. Perfect. And there's our bathrooms, right? You're gonna stop at the bathroom every time.
Cem bu kadar büyük.
O kadar büyük değil mi?
Ama biz normalde şu tarafta yapıyoruz.
Okay.
Bu tarafı kapatıyorlar, başka greenler geliyor.
Kocaman salon güzel.
Anladım. Ne güzelmiş.
Bayıldım ya.
Bayıldım baba.
Bayıldım.
Welcome back.
Heyecanlı mısın Soren?
Evet ama ben neden kafasından çıkarttı?
Ver.
Kafasından.
Ver bana. Aren. Hadi gelin. Tut elini. Hadi bakalım gidelim. Merhaba. Resmen yastığı kafanın altına koymuşsun ve uyuyorsun. Kapa kapa gözünü. Kapa gözünü. Günaydın.
Günaydın. Bugün okul günü olay.
Bugün okulun ilk günü. Soren kahvaltısını etti. Birazcık şimdi aklını dağıtmak için.
Hayır, bugün ikinci okul günü.
Ha yani işte first grade'in değil mi? İlk birinci sınıfın ilk günü.
Evet.
Çok heyecanlı. O yüzden biraz aklını dağıtması için otobüsünü beklerken <laughs> bir şeyler izliyor.
Bay bay.
Geliyorum. Oo, bugün hava biraz serin şu an sabah saati olduğu için.
Evet.
Şuradan binecek otobüsüne. Soren bir heyecan yaşadık. Başka bir otobüs gelmişti. Senin otobüsün değil.
Evet.
Buradan gelecek otobüs.
Evet.
Baba da bakıyor oradan. <laughs>
<laughs> Merhaba babişko.
Yay.
Sabahları Gözde genelde Soren'i okula bırakıyor. Okul servisine. Ben de burada çalışıyorum. Birazdan gelecek. Onu bir göreyim dedim. İşte geliyor. Nasılsın?
İyiyim.
Soren'i bıraktın.
İki ayrı çocuk daha var. Yakında beni de istemeyecek orada herhalde. O da.
<laughs> Birkaç çocuk daha mı eklendi oraya?
E, şey kö- köşedeki kadının torunu da bindi bugün oradan.
Ha.
Arel, seninle baş başa kaldık bugün.
Ah.
Hı? Ne yiyorsun?
Ama
Tamam. Nerede oturuyorsun?
ben de uyuyorum anne.
Ama masada oturuyorsun.
Ama nasıl da etsin?
Dikkatli.
Balık anne.
Bu balık değil ya, bu bir fil.
Bekle.
Elmer, okuyalım mı beraber?
Evet.
Hadi okuyalım. Elmer hayvanların arasında geziyor.
Yay! Another one.
Hı hı.
Another kind of animal.
Another kind of animal mı?
Evet. Dinozor. Sonra koyayım anne.
Ah. Arel'in en sevdiği kitaplardan biri.
Oh, T-Rex.
Hmm.
Another dinosaur. Another dinosaur. This is a little one. Oh yeah.
İlk günün ardından Soren'i almaya gidiyorum. Bakalım ilk günü nasıl geçmiş. Geliyor. Geçti günün.
İyi.
Güzel. Eğlendin mi?
Evet.
Gel şu gölgede bana göster dişini.
Dişine mi?
Aç ağzını. Hey! <laughs> İlk dişi çıktı Soren'in.